Herkese merhaba arkadaşlar. Ben Doğuş. Bugün ETS'nin yepyeni bölümle karşınızdayım. Arkadaşlar söz verdiğim gibi Furkan'ı getirdim abi. İstanbul Türkiye haritasını kurduk ve dolmuşumuzda güzel, keyifli bir sürüş yapacağız. Gerçekten çok zor oldu arkadaşlar. Çok uğraştık Furkan'la ayarlamak için ama sonunda yaptık arkadaşlar. Dediğim gibi güzel, keyifli video olacak. Sizleri çok bekletmek istemiyorum. Siz hızlıca beğenilerinizi atarken ben de şöyle ekranlarını değiştiriyorum. Otobanın ortasında iki tane dingil bekliyoruz. Niye Furkancığım, niye böyle bir şey yaptık? Otobanın ortasında bekliyoruz. Söyler misin acaba?
Doğuş abi çok kaza yaptı. Onu bekleyeceğim diye burada otur.
Aynen. Hadi gidelim. Hadi. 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 Arkadaşlar Furkan 3 saattir sözde benim yanıma gelecek diye kendi yoluna çıkmış beyefendi.
Hadi bak.
Diyor ki senin yanında gönderiyor beni. Öyle olmuyormuş ama. Yol ver. Yol ver abine. Abine yol ver. Furkan. Furkan.
He?
Konuşsana oğlum.
Niye konuşayım hacı ya?
Nasıl ne konuşayım acıya?
<laughs>
Zıhı mı? Furkancığım yavaşsın bu arada. Arkadaşlar Furkan'a o kadar çok uğraştık ki Furkan, senin Allah belanı versin çocuk.
Allah ne oluyor, bir şeyler oluyor.
Senin Allah belanı vermesin çocuk. Beni attığın yere bak. Beni attığın yere bir bak.
Aa,
Sen nasıl bir cenabetsin ya. Gitmiyordu araba. Oğlum araba full hasar aldı ya. Ya seni yapacağın işe sokayım ya.
Çalıştırsana sıfır kameran Doğuş şimdi.
Ya oğlum vurma vurma. Ya yemin ediyorum gerizekalı bu çocuk ya. Bak beklemiyor da lan, beklesene.
Sıfır kamerasıyla gel.
Aptal bu çocuk ya. Araba git.
Bak bak bak. Spawn olduğu yere bak ya.
Araba gitmiyor ki anasını satayım. Ya Furkan.
Benimki de arıza yaptı. %53 arıza.
Sen tam bir malsın kanka. Harbiden tam bir malsın.
En sağdaki iş. Ya benim arabanın anasına bir şeyler oldu.
Neden acaba? Bir tane mal yüzünden olabilir mi? Kral 50 kilometrenin üzerine çıkmıyor araba ya. Ya ben niye bu çocukla girdim ki? Furkancığım bak çarpma.
Gelmeseydin.
Çarpma yavrucuğum. Bu oyun öyle bir oyun değil.
Çarpmadım.
GTA oynamıyoruz. Git. Git hadi. Ya git muayenesini yaptırdın, gitsene.
Ya sus.
Çocuk beni veremediyor. Yemin ediyorum veremediyor ya. Hasarlı araç kullanım ihlalinden 500 dolar yedik. Tabii pezevenk hilen var ya. Bastık parayı sana. Arkadaşlar bir şey hile basmışız şeye.
Ya ben 100 101 level kastım Doğuş. Gene ağlıyor yok öyle bas bitsin diye.
Aynen. Kastın. Kastın yani.
Tabi.
Kendin kastın.
Evet, hakkımla ben girdim burada 3300 sefer yaptım arkadaşlar. Bu 101 level kasacağım diye.
Anlıyorum. Anlıyorum. Siz biliyorsunuz arkadaşlar.
Tabi
Ben de yalan olmaz. Bak gerizekalı yanlış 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 yola mı girdi o salak?
Doğuş Bey kendisi yapamayınca bizi suçluyor. Ananı diyor. Viraj dönüyor.
Ha.
Benim
Ama dur araba %4
araba gitmiyor ki.
Benimki de gitmiyor artık.
Ya oğlum sen nasıl bir kötürümsün ya? Oğlum bu nereden gidiyor lan? Yol orası değil mi?
Ya sen de eski topraklar gibi bir kelime öğrenmiş. Her şeyde bir kütürüm kütürüm. Ne bu kütürüm, bize bir kelime
Kötürüm yani mal değneği gibi bir şey işte. Araç arızası verdi Allah belanı. Ya oğlum yapacağın işe sokayım Furkan ya.
Çok yavaşsın doğrusu.
Harbiden yapacağın işe sokayım ama ya.
Bilerek mi yaptım Allah Allah. Sağa dönüş varmış muayeneye girmek için. Sağa döndüm, arkamda sen varmışsın. Sana çarptım.
Aynen aynen kanka. Şimdi 3 saat uğraşla gidesin. Ya oğlum. Bir de şimdi yükleyeceğiz anasını satayım. Oh tertemiz. Bak ya sürekli araç arızası veriyor.
Geçen bölümde benim yaşadıklarım biraz da sen yaşadın Doğuş Bey.
Geri zekalı. Sen tam bir malsın kanka. Sen harbiden tam bir malsın.
Ya arkadaşlar biz bu Doğuş abiyle bu bölümü çekmeye saat kaçta oturduk? Bak beynimi eritti amına koyayım, eritti eritti.
Nasıl yapıyorum? Aynen aynen.
Sikti attı beynimi.
Var mı, var mı ki?
Saat 6'da oturmuşuz arkadaşlar. Saat şu anda 8 arkadaşlar. Tam 8.30 şu an çektiğimiz saat. 2,5 saattir şu modu sil, şu modu indir, bu modu sil, şu modu sil, bunu yap. Beynim eridi, beynim kalmadı.
Boş. Var mı ki?
Hı hı.
Hı hı. Sen neredesin şimdi?
Vallahi ben bayağı ilerideyim.
Geri zekalı. Beni bırakıp gidiyor. Furkan sen kötürümsün kanka. Bak sen çok kötürüm bir adamsın. Biliyorsun değil mi?
Kütürüm kelimesini bir kullanma artık. Yaşlı, moruk.
Ya şu düştüğümüz hallere bakın arkadaşlar ya. Şu yapşak yüzünden düştüğümüz hallere bak.
Ya çok çok geridesin ya. 160 kilometredeyim ben.
160 kilometrede misin? Bir bak bakayım arkanda kim var?
Vallahi ben dikiz aynasından göremiyorum seni kardeş.
Biraz hızlanayım göreceğim birazdan bekle.
Tam böyle sağıma sağıma gel.
Aynen. Yapşak seni. Arabam full hasarlı geliyorum ya.
Benimki daha hasarlı seninkinden.
Lan benim full full şu an arabanın her tarafı kırmızı.
Oo, ben de tavan duruyor.
Yavşak ya. Hadi
Aa, araç arıza yaptı. Araç arıza yaptı. Ananı
kendine dikkat et. Bay bay. Yavşak seni.
arkana geldiğim an vururum hocam.
Ha, yakalarsan vurursun.
Dikkat et. Öyle mi?
Yakalarsan vurursun aslan parçası.
Yalnız bu modun içinde bazı hileler daha var.
Ne hilesi varmış?
Araç tamirini sıfırla, araç hızını yükselt.
Yap.
Hı. Şu an işlemez ki oğlum. Şu an yolculuk yapıyorsun. Kamil.
Diğer bu bölüm olmaz. Diğer bölüm olur Doğuş Bey.
Hı.
Bir bakmışsın sen iki ananı kim araba takla atıyordu.
Oğlum sen bak. <laughs> Sen onları yapıyorsun.
%9.
Sen onları yapıyorsun ya. Ben gidiyorum servise 2 dakika hemen arabamı tamir edip sıfır kamerasıyla yanına geliyorum.
Hı.
O kadar düşün yani.
Sıfır kamerası dediğin oyunun zevki yok. Sen araba sürmüyorsun ki. Sen spawn oluyorsun.
Hayır oğlum, araba sürüyorum. Ben senin salaklığın yüzünden ben gittim tekrar döndüm. Yoksa ben güzel güzel gidip geliyordum.
Sıfır kamerasıyla ışınlandın. Sen oyun tadını bırakmadın ki hacı. Sen bir yere konum atıyorsun, oraya geliyorsun yani.
Hayır benim şu an Hayır ben konum atmıyorum ki.
Sürmüyorsun.
Ben konum atmıyorum ki. Direkt bir şekilde gittim arabamı tamir ettirdim. Arkadaşlar gördünüz. Hepsine şahitsiniz.
Önüme spawn oldun gözümün önünde.
Yo, önüne spawn olmadım. Var mı? İspatın var mı?
Kayıt açık.
İspatın var mı?
Kayıtım açık.
Açık olsun. İstediği kadar açık olsun. Yapacak seni.
Trafik kurallarına oyun izliyor bak kütürüm herif.
Ne oldu? Kaç kilometredesin ya Furkan?
130 kaç lan bu?
Oo, daha 130'da mısın Furkancığım?
Hı hı.
Hı hı. Senin araban arıza mı veriyor canım?
Diyor şu an vermiyor.
Ay kıyamam. Yoruluyorum. Hatta ben şurada biraz uyusam mı ya Furkan gelene kadar arkadaşlar?
Arkadaşlar bu arkadaş bana hile diyor ama ben de en azından parayla araba servise götürüyor.
<laughs>
Sonrasında benim önüme spawn oluyor, şimdi atar çek.
Oğlum ben servise mecbur götürmek zorundaydım çünkü araba gitmiyordu. Araba kalıyordu, çalışmıyordu.
Bana ne? Benim de arabam gitmiyor. Şu an ben götürüyorum.
Çalışmıyordu arabam. Haksız mıyım arkadaşlar? Ben bir şey yaptım mı? Yok. Yavşak yüzünden hep böyle şeyler oldu işte. Yalnız o değil, benim harbiden uyumam lazım Furkan.
Arabayı servise nasıl götürüyorsun?
Arabayı servise götürürsen seni ta en başa atacak. O yüzden götürme, gel.
Allah Allah.
Düz gel. Ben burada bir iki dakika uyuyacağım zaten sen gelene kadar. Uyunacak yer bulabilirsem.
Hadi uyu. Uyu hadi uyu uyu.
Vurmasaydın adam akıllı gelseydin.
Oo. Ya ben bilerek vurmadım sana ya.
Aha bilerek vurmadın aynen.
Ha araba düzeldi.
Yavaşla babacığım yavaşla. Benim 55 kilometrem kaldı ha.
Bane.
He?
Bane bane diyorum bane.
Bana mi?
Hmm.
Senin kaç kilometre var?
100.
<laughs> Oo, daha yarısında mısın sen ya? Ay canım.
Araba %100 hasar oldu şu an bende, ne olacak?
Ay canım. Sürekli hasar yiyecek, şey yiyeceksin. Araban hasarlı diyecek. Durduracak seni. Motor kapatacak.
Ben hiçbir şey yapmıyor.
Yavşak. Yavşak seni.
Gaz bile basmıyor.
Basmaz, 2-3 kere peş peşe şey yapman lazım. Gaz yapman lazım.
Samandıra keşfedildi. Samandıra'ya girdim ben. Ta çiki çiki ta haydi nani çiki çiki ta.
Ben servise gidiyorum ya.
Servise bas bakayım nereye gidiyor senin? Ama tamir ettirim. Gerçi senin paran var. Tamir ettirirsin. Ben eksi 13 bindeyim anasını satayım. Nereye atıyor?
Bastım şu an. Samandıra'ya götürecek.
Harbi mi? Yakın geliyorsun o zaman.
Allah.
Tamam, orada arabayı tamir ettir. Ondan sonra şeye gel. Otogara gel. Gittin mi?
Dur tamir ettiriyorum şu an.
Orada şey diyecek. En üstteki seçeneği seç. Bütün hepsini seç şeylerin. Hepsini tamir et de. Tamir ediyor orada.
Nasıl yapacağım?
Şu an neredesin sen? Ne diyor sana?
Ben araba var, araba duruyor karşımda. Üstte de böyle motor logosu falan var.
Tamam, şu an aracın tamir et şeyi çıktı mı? Enter çıktı mı?
O- Tamam şu an enter'a tıkladım, şu an şey diyeyim. Menü var işte, karşımda araba duruyor.
Ne? Tamam, orada sağ üstte şey yazıyor. Hepsini seç yazıyor. Hepsini tıklama, hepsini seç mi? Öyle bir şey yazıyor.
Yo.
Lan nasıl yo?
Bildiğin yok.
Hepsini seçmen lazım. Bak geri çık. ESC'ye bas, geri çık. Arabayı sür tekrar. Ben senin yanına geliyorum, bekle.
Şu an sarı bir menüdeyim.
Sarı.
Servise girdim.
Tamam, en üsttekine tıklayacaksın bak. Servise girdiğin zaman en üsttekine tıklayacaksın.
Eksiksiz tamirat talep et diyorum.
Aynen.
71 bin dolar. Arabadan daha pahalı
Evet. <laughs> Oldu mu?
oldu.
Tamir etti mi şu an? Kırmızı mı hala şey? Aracın.
Diyor şu an bembeyaz.
Tamam. Hadi gel.
Aracınız mükemmel durumda.
Tamam gel. Gel hadi.
Geliyorum bir saniye. Dur geri gitti ama.
Nasıl geri gitti?
Şöf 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 şöf.
F5'e basacaksın haritaya geçmek için.
Dur ya bir şeyler oldu oyuna. Ne oluyor ya?
Karşındayım mı? Gördün mü beni?
Ne ya?
Haydi.
Neredesin?
Tam yanındayım.
Neredesin?
Önündeyim. Bak vurma Furkan. Furkan.
Vurmayacağım da önüme geçiyorsun. Frenim çalışmıyor.
Furkan!
Frenim çalışmıyor, önüme geçiyorsun.
Gerizekalı mısın oğlum sen? Aptal mısın sen ya?
Allah Allah.
Ya yemin ediyorum kötürüm ya.
Allah'ım ya Rabbi sen bana sabır ver ya. Neyse sakinim. Sakinim. Sakin.
Benim 10 kilometrem kaldı Doğuş Bey.
Sen geri zekalısın kanka. Sen tam bir malsın. Ya dua et şu videoyu, yoksa seni var ya şu an kicklemiştim.
<laughs>
Aptal ya. Şeytan diyor götür vur bir daha dönsün aynı yere.
Yapabiliyorsan yap kardeş.
Neyse bir şey demeyeceğim. Ay ay. Allah sinir etti beni bugün arkadaşlar bu piç ya.
Oo anayın yırtıldı araba.
Geri zekalı aptal.
Otogardayım ben, ne yapacağım?
Gireceksin içeriye.
Yükü buraya teslim ediyormuş bir tane.
Sen bana sabır ver ya. Hadi. Ya küçücük arabayı çeviremiyor ya. Küçücük araba ya.
Yalvar.
Geri zekalı. Sana mı yalvaracağım? Mal. Sen kim köpek?
<laughs>
Göt. Yalvar diyor bir de. Yük alanına ilerleyin. İlerleyemiyorum. Niye? Ne oldu lan?
Girdim ben.
Ben niye burada takılı kaldım? Takılı kaldı.
Ne yaptın?
Takılı kaldı lan benim araç. Nasıl?
Oo.
Nasıl yani ya? Niye öyle oldu?
Bilemiyorum.
İlginç arkadaşlar. Takılı kaldı orada be. Tamam, yanaştır abi şöyle. Okey, indir.
Oyunum bana girseydi ne gülerdim ha.
Kötürüm seni. Hasarlı şuraya bak ya. Gerizekalı yüzünden uğraştığımız şey. Ya o kadar eksi yedim ben bir de ya.
Benim öyle bir derdim yok.
Yapacağın işe sokayım ya çocuk. Harbiden yapacağın işe sokayım ya.
Benim öyle bir derdim yok.
Neyse arkadaşlar, güzeldi. Ben çok keyif alamadım ama umarım siz keyif almışsınızdır izlerken. <laughs> Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi ve kanala abone olmayı unutmayın. Ekranda gördüğünüz videoları geçip onları izleyebilirsiniz. Onlar da güzel keyifli videolar oldu. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Bay bay.